Merhaba, Momentos kanalına hoş geldiniz. Ben Sezer Özşen. Bugün Celaliye dizisinin beşinci ve sonuncu bölümündeyiz. Okumaya başlıyorum. Birkaç gün sonra Ali nihayet ortaya çıktı. Nerede olduğunu sorduğumu gayet iyi hatırlıyorum. Fakat Ali'nin ne cevap verdiği net olarak kalmamış hafızamda. Sanırım ailedeki büyüklerden biri ya hastalanmış ya da vefat etmişti. Hepsinin birden topluca gitmesi buna delaletti çünkü. Çocukluk işte. Ölüm o zamanlar net algıladığımız bir şey değildi ki. İnsanlar ölebilirdi, bunu biliyordum ama onlar hep başkalarıydı sanki. Ölüm benim aile çemberimin içinden birine elini uzattığında ne olacaktı? Bunun bilincinde değildim. Anlık mahzunluk yerini hemen hayatın içindeki gerçeğine bırakıyordu bizler için. Ve biz de hemen denize koştuk. Olağan yarışlarımızı yaptıktan sonra artık Ali'ye sürpriz soruyu soracaktım. Tam o esnada derinlerden gelen bir müzik duyduk. İkimiz de çok heyecanlandık çünkü bunun ne olduğunu gayet iyi biliyorduk. Hemen evlere koştuk, ailelerimize haber verdik ve yanımıza harçlıklarımızdan bir miktar alarak caddeye çıktık. Bizim sitenin hemen yakınında duruyordu o. Bahsi geçen şey gezginci Migros kamyonlarıydı. Haftanın belirli gün ve saatlerinde gelen bu araçların kasalarının yan yüzlerindeki kapalı kanatlar yere paralel gelecek şekilde açıldığında pratik bir şekilde ilkel görünümlü bir tezgah haline gelirdi. Kasanın açılan kısmından raflar meydana çıkardı. Satış elemanları kanadın arkasındaki bölüme geçerek müşterilere satış yaparlardı. Daha sonra bu kamyonlar yerlerini arka kapısından girilip ön kapısındaki kasanın yanı başında ödeme yaparak inilen, içi iki taraflı raflarla donanmış camsız kavun içi renkte Migros otobüslerine bıraktılar. Benim en sevdiğim ürün ise o zamanki çocuksu isteğin ve ülkedeki yokluk veya pahalılıktan dolayı yurt dışından gelenlerin mutlaka yanlarında getirdiği şey olan çikolatalı ürünlerdi. O zamanlar Nestle gofret pek revaçtaydı. Nasıl tadına vara vara gıdım gıdım yerdim anlatamam. Belki de o zamanlar başlamıştı imrendirici ve pek iştah açıcı yemek yeme tarzım.
Ali ile gofretlerimizi minik ısırıklarla kim en geç bitirecek yarışmamız da vardı. Ama eninde sonunda biterdi işte. Bir dahaki sefere kadar biz de denize koşardık. Artık Ali'ye o muhteşem soruyu soruyordum işte. Ali, ne var? Sen kürek çekmesini biliyor musun? Biraz durdu sanki. Şey biliyorum. O zaman gel hadi çekelim. Benim eve gitmem lazım. Ama niye? Sonra gelirim. Gitti. Ben öylece kala kaldım. Aslında şaşırdım. Olacak iş değildi. Ortada yarışılacak bir durum vardı ve Ali ortadan yok oldu. En sonunda şuna kanaat getirdim. Ali kürek çekmeyi kesinlikle bilmiyordu. Benimle yarışsa mutlaka kaybedecekti. Bu yüzden de bahane uydurdu. Gözüm parladı bu düşünceyle birden ve gülümsedim. Sonraki günlerde de Ali'nin pek tadı yoktu sanki ama yine de hep birlikteydik. Yaz sona eriyordu. Okul alışveriş telaşı başlamadan dönmek gerekiyordu. Vedalaştık çaresiz. Hala düşünürüm, o yaz Ali olmasaydı ben yüzmeyi, denize iskeleden atlamayı, dalmayı, sandalın altından geçmeyi, uzun süre nefessiz dipte kalmayı, kürek çekmeyi ve bir arkadaşı özlemeyi öğrenebilir miydim? Kim bilir? O yaz değil belki, çok daha sonra öğrenirdim ama o yaz sanki sıkıştırılmış bir paket program gibi oldu tüm bunlar Ali sayesinde. Onun bana o zaman dilimi için gönderilmiş bir hediye olduğunu biliyorum. Belki o zamanlar söylemedim ama ona bunu borçluyum. Ali, sana arkadaşlığın, beni güzel şeylere teşvik ettiğin, aklımda yer edip yıllar sonra bile senden bahsedebildiğim için çok teşekkür ederim. Yazı dizimiz bitti. Dinlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın. Momentos'ta kalın.